Canımız takipçilerimiz, bir videomuzda daha sizlerle birlikteyiz. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bizi özlediniz mi? <laughs>
Artık buralardayız biliyorsunuz. Arkadaşlar, bugün sizin için özenle harika ifadeler hazırladık. Çünkü yeni bir dili öğrenirken aslında ana dilimizde çok fazla kullandığımız o ifadeleri hiçbir yerde bulamıyoruz. Ne kitaplarda ne translate'e yazdığınızda, hatta yapay zeka bile çoğunlukla bu birazdan vereceğimiz ifadeleri yanlış çeviriyor. Bu dili, yani hedef dildeki kullanımı farklı oluyor. Biz tabii ki de sizler için derledik. Native speaker'ların nasıl kullandığını araştırdık ve tecrübelerimizle birlikte size aktaracağız. Kesinlikle sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü İngilizcesi çok iyi olan biri bile eminim ki bu ifadelerden çok faydalanacaktır. Aslında hep merak ettiği, ya bunun İngilizcesi ne acaba, İngilizce'de nasıl söylenir diyebileceği ifadelerle bir video ile daha karşınızdayız arkadaşlar.
Zaten şöyle bir şey var. Ee, biz bu ifadelerle ilgili videoları derleyip topladığımız zaman ah çok güzelsiniz diyen ya da işte bu ifadeler harika diyen, bunu söyleyen çok oluyor.
Evet, I get that a lot ya da we get that a lot. Şimdi bunu söyleyen çok oluyor. Bir iltifat olabilir bu ya da bir övgü olabilir ya da kötü bir eleştiri de olabilir. Ya bunu çok duyuyorum. Hani bunu çok söyleyen oluyor anlamında I get that a lot diyebilirsiniz.
Mesela bana hep şey derler. İlk böyle seni tanımadan soğuk duruyorsun ama sonra çok arkadaş canlısı bir insan olduğunu anlıyorum. Yani bunu, bunu çok duyuyorum mesela. Bu gibi durumlarda kullanabilir miyim?
Evet evet eleştiri olduğunda ya da sıkça duyduğumuz bir ifade, bize çok sık söylenen bir şey olduğunda native speaker'lar burada I get that a lot derler. Yes, I get that a lot. Çok duyuyoruz bunu.
Yes, I get that a lot.
I get that a lot. I get that a lot.
Şimdi e, bunları söyledik ya, övdük mü övdük kendimize, hep duyuyorum bunları diye. Bir de şey olur ya böyle arkasında. Bunları söyledim diye hemen havaya girme.
Evet, bunun içinde harika bir ifade var. Don't get ahead of yourself deriz. Don't get ahead of yourself. Hemen böyle havaya girme, hemen bir triplere girme.
Bir şımarma. <laughs>
Evet, hemen bir şımarma gibi. Hatta bu ifadeyi şurada da kullanabiliriz. Şimdi bu ilişki videomuzu da yapmıştık. Orada aslında söylemedik, buna değinmedik. Ya biraz fazla havaya girmedin mi sence de? Mesela işte ilk biriyle tanıştınız. İlk buluşmadan eve geliyorsunuz. Arkadaşınızı arayıp işte ya çocuklarımıza ne isim koysak diye falan düşünüyorsunuz. Arkadaşınız da diyor ki biraz fazla hızlı gitmiyor musun sence de? Aren't you getting ahead of yourself derler bu konuda da. Yani bunu don't get ahead of yourself'le de hemen havaya girme. Daha bir dur, daha bir sakin ol. Daha çok yolunuz var gibi bu şekilde de kullanabiliyoruz.
Don't get ahead of yourself. This is not over.
Go with the flow. Don't get ahead of yourself.
Aren't you getting ahead of yourself?
Valla ben olsam bir kadına bunları <laughs> söyleme cesaretini hiç bulmazdım. Hiç o topa girmezdim Emre. Sana tavsiye etmiyorum.
Kesinlikle çok tehlikeli sulardan e, bahsediyoruz burada. <laughs> Evet, ben o topa hiç girmezdim. Hani senin yerinde olsam hiç bulaşmazdım buna gibi. I wouldn't bet on that diye bir ifademiz var burada da. Native speaker'lar yine çok sık kullanıyor bunu. I wouldn't bet on that. Ben o topa girmezdim. Yani ben o konuda hiç yorum yapmazdım.
Anlamlarında da durumlarında da kullanabiliriz.
Şöyle durumlar için kullanabiliriz. Mesela ben bir işe başlayacağım. Risk alınabilir bir durum ve senin fikrini soruyorum.
Hı hı.
Hani acaba girsem mi bu işe, ticaretini yapsam falan gibi. Ee, ben olsam ben o topa girmezdim gibi fikir belirtmek için de kullanılır sanırım.
Kesinlikle ve bu durumda eğer çok fazla risk buluyorsak, yani senin yerinde olsam ben hiç bulaşmazdım anlamında I wouldn't bet on that diye bu şekilde de kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Yeah, well, I wouldn't bet on it.
I wouldn't bet on that.
I wouldn't bet on that.
Çünkü mesela ben o topa hiç girmezdim derken aslında orada değil mi bir şey hissediyorsun yani. Bir şey olmuyor, bu, bu işte bir şey var, bir şeyler örtüşmüyor, kafana yatmıyor. Peki bunu nasıl ifade edebilirim?
Bu gibi durumlarda da iki tane ifademiz var. Birincisi something doesn't add up. Yani diyelim ki bu aslında sadece bu konuda değil, aynı zamanda bir proje üzerine çalışıyoruz. Bir bilgisayar üzerinde bir hesaplamada bir şeyler örtüşmüyor. Ya da işte mali hesaplarınızı kontrol ediyorsunuz. Ya bir şeyler örtüşmüyor, bir açık var, bir şey var. Something doesn't add up deriz. Ya da böyle ya bu işte bak bir şey var, bir sıkıntı var, bir problem var. Something is off diye yine çok sık kullanılır. Something is off ya da something doesn't add up. Yani bu, bu işte bir bit yeniği var, bir şeyler var burada.
Bir de böyle durumlarda hani burnuma kötü kokular geliyor gibi I smell a rat diyorlar değil mi? Bu işte bir pislik var, <laughs> bir bit yeniği var diye.
Kesinlikle. I smell a rat.
Something doesn't add up.
Something doesn't add up.
I just, something is off here.
Something's off.
Something is off.
Biraz daha böyle günlük e, hayatta kullandığımız ifadeleri geçebiliriz bence. Geçen hafta hatırlarsan e, şeyden bahsettik. Okundu da bırakmak falan date videosunda mutlaka izlemeyenler varsa onu da gidip izlesinler.
Hı hı. Buraya bırakalım. Hı hı.
E, bir de telefonumuzu yüzümüze kapatanlar var. Bu hafta yaşadığımız bir <laughs> örnek var bununla ilgili.
Kesinlikle.
Nedir suratına telefon kapatmak?
Bu durumda da she hung up on me. Böyle e, tam böyle konuşuyoruz diyelim ve telefon yüzümüze kapanıyor. She hung up on me. Hani böyle şaşırırken telefonu yüzüme kapattı diye burada da e, bu şekilde ifade edebiliriz. She hung up on me.
Herkesin nefret ettiği durumlardan biridir herhalde. Çok ayıp yani.
Çok sinir bozucu.
<laughs> Çok büyük bir görgüsüzlük gerçekten.
Gerçekten.
Yapmayın arkadaşlar böyle şeyler.
She hung up on me.
And she hung up on me.
He hung up on me.
Bazen çok sinirleniyorum başka bir şeylere. <laughs> Sonra sana patlıyorum ya. Yani acısını senden çıkartıyorum.
Alıştım.
<laughs>
Evet, burada İngilizce'de take it out on someone. Yani acısını, sinirini başkasından çıkartmak anlamında. Burada ne diyebiliriz? She took it out on me. Ya acısını benden çıkardı. She was angry with her boss and she took it out on me. Acısını yani patronuna kızmış, acısını benden çıkarıyor derken she took it out on me.
She took it out on me.
Life, and he took it out on me.
He took it out on all of us.
Şimdi biraz da böyle günlük hayatta aslında çok dilimizden düşmeyen bazı kelimeler var. İş hayatından, günlük rutinlerimizden dolayı. Biraz da onlardan bahseder misin Emrem? Neler verebilirsin bize?
Tabii ki de mesela aslında en çok kullandığımız o kişiyi arayıp ya gelirken markete uğrar mısın? Değil mi? Burada uğramak anlamında bir phrasal verb de verelim aynı zamanda. Stop by kullanabiliriz. Drop in, drop by da kullanabiliriz ayrıca uğramak anlamında. Burada yapacağımız şey şu. Can you stop by the grocery store? Değil mi? Markete uğrar mısın? Ya da can you stop by the grocery store on your way home? Yani bu şekilde bu ifadeyi çok böyle e, öğrencilerimiz de çok soruyor. Bir yere uğramak ya da gelirken markete uğrar mısını native speaker'lar nasıl söylüyor şeklinde. Can you stop by the grocery store şeklinde söylüyorlar.
Can you please stop by the grocery store?
Gotta stop by the grocery store on my way home. Hey.
Yine günlük hayatta kullandığımız başka bir ifadede de ocakta yemeğim var diyoruz, değil mi? Şimdi bunun İngilizcesi var mı? Tabii ki de var arkadaşlar. Sadece İngilizce bizde farkıyla. Hazırsanız söylüyorum. I've got something on the stove diyoruz. Bildiğiniz o sahiplik ekiyle birlikte zaten stove biliyorsunuz ocak anlamında. I got something on the stove. Çok sık duyduğumuz native speaker'lardan başka bir ifade bu da.
I've got something on the stove and I just I can't talk now.
I've got something on the stove. Hey, I got something on the stove.
Yine böyle yemekten içmekten bahsederken hani böyle biraz tam aç hissetmeyiz de ama bir şeyler atıştırasımız gelir, değil mi? Hadi bir şeyler atıştıralım, hadi bir şeyler yiyelim anlamında çok fazla sık kullanılan let's grab a bite. Hatta let's grab a bite to eat diye söyleyenler de çok sık oluyor. Let's grab a bite, let's grab a bite to eat something. Bu şekilde de bu ifadeyi de kullanabilirsiniz gönül rahatlığıyla.
Let's grab a bite to eat first.
Let's grab a bite, huh?
Come on, let's grab a bite.
Peki hiç iştahım yok. Yani tadım tuzum yok, iştahım yok. Bunları nasıl söyleyebilirim?
Evet, yine böyle çok alışık olduğumuz ya da Türkçe'de de çok sık kullandığımız bir ifade. Ee, mesela yaz geldiğinde hiç iştahım olmaz derken mesela when the summer comes I don't have an appetite diyebiliriz, değil mi? I don't have an appetite. Hiç iştahım yok. Ya da I don't have an appetite nowadays. Bugünlerde hiç iştahım yok derken bu şekilde ifade edebiliyoruz.
I don't have an appetite today.
I don't have an appetite anyway.
I don't have an appetite, Dad. Thanks.
Bir başka ifademiz de kafam çok dolu dediğimiz e, o anlar için I have a lot on my mind diyebiliriz. I have a lot on my mind. Burada I have a lot of things on my mind de olur. I have a lot on my mind derler.
Kimin kafası çok deli değil, dolu değil ki bu aralar. <laughs> Hepimiz bir dünyayız.
Kesinlikle.
Bu mind'la ilgili de bir gün konuşalım Emre. Mind'ın da böyle bir derya deniz anlamı var.
Evet. Çok güzel anlamları var. Onu da yakında sizlerle.
Evet, bu arada bilmek istediğiniz şeyler varsa arada hatırlatalım. Yorumlarda bize belirtin, şu konudan bahsedin ya da bu nasıl söylenir gibi. Mümkün olduğu kadar zaten cevap vermeye çalışıyoruz.
I have a lot on my mind.
I apologize. I've got a lot on my mind.
Um, I have a lot on my mind.
Peki Emrem, böyle bir anda ortaya çıktı ya. Bir ortada yokken fıt.
Evet. Bunu da e, yine mükemmel bir ifade. Çok da sık ben de kullanıyorum. Çok seviyorum kullanmayı. That came out of nowhere diyor biliyoruz. Mesela bir anda ortaya çıktı, değil mi? Bizim Marco mesela bir anda ortaya çıkıyor. Birazdan çıkabilir yine. That came out of nowhere. That came out of nowhere. I didn't see her. I didn't see it coming. Yani bu şekilde böyle bir anda ortaya çıkan şeyler için that came out of nowhere.
Bunu şey gibi de kullanabilir miyiz mesela? Hani hiçbir sorun yoktu ama bir anda böyle bir şey ortaya, yani bir anda bir problem ortaya çıktı falan gibi de kullanabiliriz galiba.
Kesinlikle kullanabiliriz. Hatta o durumlar için burada özneyi that e, olan kısmı özne olarak mesela a problem came out of nowhere. Hani birdenbire aniden yoktan yere e, problem ortaya çıktı şeklinde de diyebiliriz.
Bir problem.
That came out of nowhere. That came out of nowhere.
Whoa! That came out of nowhere.
Ve bir başka ifademiz de bu son anda yetiştiğimiz durumlar. Özellikle bizim gibi çok yoğun programınız varsa bazen böyle son dakika yetişiyorsunuz her şeye ve her şeyi ucu ucuna yapıyorsunuz, değil mi? Burada son anda yetiştim demek için bir ifademiz var. I made it just in time. I made it just in time diyoruz. Bir toplantı olabilir, bir derse son anda yetişmek olabilir.
İş mülakatı olur, her, her şey olabilir.
Ya da kesinlikle I made it just in time.
<laughs> Ders olur. Öğrenciler bunu çok söylüyorlar. Özellikle İstanbul'da yaşayan öğrenciler trafik problemi sebebiyle derse böyle son dakika yetişiyorlar.
Kesinlikle.
Ee, orada bunu çok kullanıyorlar gerçekten. I made it just in time.
Just in time.
I guess I made it just in time.
I made it just in time, didn't I?
Benim hiç kullanmadığım bir cümlem. <laughs> Çünkü bütün gün e, oturduk, ders yaptık.
Bilgisayar başındayız çoğunlukla.
E, fakat tabii insanlar çok koşuşturuyorlar ve ne diyorlar? Bütün gün ayaktaydım.
Evet, özellikle bu e, ayakta çalışan insanlar ya da bu hani düğün böyle telaşlı olan günlerde de e, insanlar çok kullanıyor. Ya bütün gün ayaktaydım, değil mi? Çok Türkçe bir ifade aslında. Bizim kültürümüzde çok olan bir şey. E, burada I've been on my feet all day diyebiliriz. I've been on my feet all day. I'm exhausted. Şu an bu şekilde kullanabiliyoruz. I've been on my feet all day.
Look, I've been on my feet all day.
But I've been on my feet all day.
I have been on my feet all day, and these are new shoes. <laughs>
Şimdi de hepimizin en az bir kere de olsa kullandığı bir ifade vereceğim. Ee, hepimiz hayatımızda bir kere de olsa ne deriz? Sabah kalkarız, çok sıkılırız, canımız sıkılır. Mesela hava böyle bulutludur ve deriz ki ya bugün hiçbir şey yapasım yok. Şimdi İngilizce'de bu yapasım var, yapasım yok ifadesini biz bir ifadeyle, kalıpla kullanırız. Bu da feel like kalıbı. Feel like'dan sonra da verb ing getiririz. Hatta Bruno Mars'ın bir şarkısı var. Bu maymunlu olan şarkı. Today I don't feel like doing anything diyor. Hatta şey, şöyle devam ediyor. I just wanna lay in my bed. Bugün hiçbir şey yapasım yok. Sadece yatağımda uzanmak istiyorum diye. The Lazy Song'tu galiba. Ee, hemen dinleyebilirsiniz.
Hı hı.
Aklınızda kalması açısından.
I don't feel like doing anything today. Ya da bir arkadaşınız size plan e, yapmak istiyor. Sizi hadi dışarı çıkalım, hadi şunu yapalım, şuraya gidelim. Siz diyorsunuz ki bro, I don't feel like doing anything today. Yani bugün hiçbir şey yapasım yok.
O zaman bu durumda yapasım varken de I feel like işte bir pizza yiyesim var bugün ya da bugün bir dışarı çıkasım var derken.
Hı hı. Kesinlikle. Mesela biz bazen çok yoruluyoruz. İşte e, Funda mesela beni arar ya da mesaj atar, der ki Emre dışarı çıkasın var mı? Değil mi? Do you feel like going out?
<laughs>
Ben de her zaman tabii ki de ne diyorum?
Öyle bir şansın yok.
Var. <laughs>
<laughs> Yo çıkasım yok deme şansın yok.
Evet. I, fe- I feel like. Bunu bu arada e, geçmiş zamanda da kullanabilirsiniz. Mesela dün gece dışarı çıkasım geldi, dışarı çıkasım vardı, çıktım. Yesterday ya da last night I felt like going out diyebiliriz. Değil mi? Ya da I felt like eating ice cream and I, I did, I had. Yani bu şekilde bunu geçmiş zamanda da e, soru formatında da kullanabiliyoruz. Feel like. Kullanınız.
I just don't feel like doing anything.
Why?
I don't feel like doing anything.
I don't feel like doing anything.
Bir önceki içeriğimizde bunun alternatifini vermiştik. Sen bir şey mi kullanıyor musun diye. Ee, onun diğer kullanımını da bize söyler misin, bahseder misin?
Tabii ki de e, bu zaten son zamanlarda haberleri izlerseniz çok böyle bunu relatable <laughs> olabilir sizin için. Şimdi burada ya sen bir şey mi kullanıyorsun? O bir önceki verdiğimiz ifade neydi? Have, what have you been smoking? Sen ne, ne içiyorsun? Yani bir şey mi içiyorsun gibi. Burada da are you on something? Oradaki on'un sebebi aslında on edatının sebebi de İnsanlar genelde bir ilaç kullandığında İngilizce'de bunu on'la yaparız. Mesela I am on drugs derler. Hani ilaç kullanıyorum, ilaçtayım gibi ya da I am on, işte burada ilacın ismini de bu şekilde söyleyebilirsiniz. O yüzden uyuşturucu için de hani are you on something? Hani sen bir şey mi kullanıyorsun? Neyin kafasını yaşıyorsun? Hani ne anlatıyorsun sen dediğimizde durumlarda bunu da kullanabiliyoruz.
Are you on something?
Are you on something?
Are you on something?
Emrem ağzına sağlık. Yine bence çok faydalı bilgilerden bahsettik. Zaten bu bizim verdiğimiz bilgilerin not aldığını, kaydettiğini e, ve bunlar üzerinden çalıştığını söyleyen çok fazla takipçimiz var ve biz de fayda sağladıkça çok mutlu oluyoruz. Doğru yere git- gidiyor. Evimdeki dershanem diyen yorumlar da var.
Kesinlikle.
Bizim tüylerim diken diken oluyor.
Hepsi bizim canımız.
Evet.
Çok mutlu oluyoruz gerçekten. Bir de bu ifadeleri öğrenmek de çok kolay oluyor. Çünkü halihazırda Türkçe'de günlük hayatta inanılmaz sıklıkta kullandığımız için insanlar direkt aa ben bunu bugün yaşadım oluyor. Hani burada ders anlatırken de içerikte de duyduğunuzda zaten öğrencilerimiz de çok basit öğrenip çok basit kavrayıp hemen reaksiyon gösteriyorlar. Hemen onu yaşadıkları, hatta yaşadıklarında bize mesaj atıyorlar. Aa hocam böyle bir şey oldu. Bakın öğrenmiştik, ben hemen aklımdan böyle bir cümle yazayım dedim size ya da ses kaydı gönderiyorlar. O yüzden bunları öğrenmek hem keyifli hem de bu dili böyle dolu dolu konuşmayı e, ve kendi dilimiz, ana dilimiz gibi e, konuşmayı e, sağlıyor bize. O yüzden hem öğretmesi de öğrenmesi de bunları kullanması da hem kolay hem pratik hem çok zevkli. Bir de dediğim gibi bunları gerçekten böyle e, her yerde kolay kolay bulamıyorsunuz. Hani liste şeklinde de olsa biz bunları e, şu ana kadar olan işte bilgi birikimimiz ya da e, birçok zaten senedir ders anlatıyoruz vesaire. E, bunlar artık bizde oluştu. Ya da native speaker'larla konuştuğumuzda e, ya da bir şey izlerken bunları duyup aa bak bu böyle söyleniyormuş diye not edip e, sizin karşınıza sunduk.
Ya bunları öğrenmek için de ben öğrencilerime genelde şöyle tavsiye ediyorum. Her